Isparta toplu oyun. Bursa Soner'i stopere çıkartıp önde birebir baskı yapıyor. Isparta 8'i bekleştirip sol beki ileri atıyor ve topu ona oynamaya çalışıyor. Bursa adam değişimiyle savunuyor. Bir 8'i geri çekip diğerini tersten ileri iterek bek üzerinden forvete topu oynayarak 8'i ileri koşturmaya çalıştılar. Bursa toplu oyun. Bursa Musa'nın stoperleşmesiyle 3-1-6 diziliyor. Isparta kanatların bekleri takibiyle merkezdeki ekstra oyuncusunun forvetin pas açısını kesmesiyle savunuyor. Bursa gerideki oyuncularıyla top taşıyıp rakibi çekerek rakibin kaymaları arasında hücumculara top oynamaya çalışıyor. Eyüp'ün bekleşmesiyle 2-3-5 dizilip rakip kanadı çekerek arkaya top oynamaya çalıştılar. Sol bek geri gelip kanat çizgiye açılıp 8 içten ileri çıkınca merkezde açılan alandan Muhammed Demir topu çizgideki İlhan'a açtı ve içeri açılan ortada tersteki kanat penaltı kazandırdı Bursa'ya. Bursa forvete uzun vurup Halil'i arkaya koşturdu ancak oyuncu profili olarak Muhammed Demir çok havacı bir oyuncu olmayınca stoper topu karşıladı ve ikinci topta Musa Halil'in boşalttığı kenarıya topu indirince Isparta topu arkaya uzun vurdu. Uğurcan arkaya sarkıp golü attı. Duran top. Bursa ikinci bölgeden frikik kullanırken önde 5, yayda 3 oyuncu tuttu. Isparta geride 8, merkezde 2 oyuncu tuttu. Bursa 4 oyuncusunun hareketliliği ve ikisinin ön direğe koşusuyla arkadaki oyuncuyu arka direğe koşturarak orta açtı. Ancak top şiddetliydi. Bursa kendi sağından korner kullanırken atışa yakın 1, altı pasta 1, merkezde 4, yayda 2 oyuncu tuttu. Isparta atışa yakın 2, altı pasta 2, merkezde 4, yayda 2 oyuncu tuttu. Bursa atışa yakın paslaşıp merkezden atışa yaklaşan oyuncusu üzerinden atışa yakın olan oyuncuyu asist bölgesine sarkıttı ve içeri çevrilen topta net pozisyona girdi.